Herhalde Mehmet Şimşek çok tedirgin olmuştur.
Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız.
Türkiye için jeopolitik riskleri arttıracak bir söylem. Sıcak paranın Türkiye'ye gelmesinin önünde engel teşkil edecek bir söylem. Yani Türkiye'nin komşularıyla savaş söylemlerinin, savaş sloganlarının atıldığı dönemler genellikle seçim dönemleri olur. Seçim yaklaştığı zaman bas gaza kumburgaza, ver mehteri,
Ver mehteri, ver, ver, ver mehteri.
Vatan millet Sakarya.
İmparator.
İşte Yunanistan'a bir gece ansızın gelebiliriz, oraya asarız, burayı keseriz.
Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebiliriz.
Ondan sonra diğeri konuşmam dediğin devletin başkanına dostum diye hitap edersin. O da sana başka bir zeytin dalı uzatır. Siyasetçilerin sandığa oy devşirmeleri için yaptığı temel argümanlardan bir tanesi de gerginliği artırıcı söylemlerdir. Şimdi şöyle bir şey sormak isterim sana. Türkiye'nin elinde petrol ve doğal gaz araması yapan gemileri var, değil mi? Fatih Sultan Mehmet gemisi var, Kanuni gemisi var, Yavuz Sultan Selim var, Barbaros Hayrettin var, Oruç Reis var. 6 tane Türkiye'nin enerji gemisi var. Bu gemilerden bir tanesi Akdeniz'de mi? Bir tanesi Akdeniz'de petrol arıyor mu, doğalgaz arıyor mu? Yoksa bunlar kenarda, kıyıda, limanlarda bekliyor mu? Türkiye'nin İsrail'e müdahale etme şansı yok denecek kadar az.
İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacak.
Ama ortada başka bir hadise var. Rize'de Sayın Cumhurbaşkanı o konuşmayı yaparken daha öncesinde de Mahmut Abbas'ın Türkiye'ye davet edildi ancak gelmediğini söyledi. Özür dilemesini bekliyoruz dedi. Türkiye Hamas'ın yanında bir politika izliyor. Bunu herkesin bildiği malumun bir mesele. Oradan da Netanyahu'ya bir gönderme yapıyor. Netanyahu'nun da zaten işine gelir. Seçim dönemi öncesi ne böyle bir eylerle başlayan sonu hüsranla biten çıkışlar söz konusudur. Türkiye'nin bu ekonomik sıkıntı içerisinde böyle bir adımı atması mümkün değildir. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı'na iktidar ortağı partinin bir milletvekili bu konuda ne cevap vermiş?
İçimiz kan ağlıyor arkadaşlar. Elimizde gücümüz olsa vallahi gider İsrail'e müdahale ederiz. Vallahi ederiz. Ama gücümüz yok. Peygamber Efendimiz ne diyor? Bir yerde yanlış görürseniz gidin elinizle düzeltin. Gücünüz yetmiyorsa dilinizle, daha da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle buğz edin diyor. Maalesef elimizden çok fazla kınamaktan öte bir şey gelmiyor.